Oy çok iyi. Oy çok yoruldum ya. Pamuk Prenses nerede acaba? Nerede acaba? Uy, keşke Pamuk Prenses gelse de onlara bir konuşacağım.
Aa, merhaba.
Oh, Pamuk Prenses sen misin? Konuşalım mı?
Merhaba. Ben bir gezmeye çıkıyorum. Güzel bir avcıyım.
Canım benim, ikimiz yani spor yapabilir miyiz diyecektim de böyle koşa koşa koşa.
Tamam. Hem de turlamış olalım. Hadi yeni yerlere bakmaya gidelim.
Tamam hadi.
Kazanan yarışı kazanır. Tamam, 1, 2, 3, kapşadı kazandın.
Pamuk Prenses, seninle işlerimiz var. Kapıyı çalayım bari.